Hadi düzgün çek. Selam arkadaşlar. Bu benim yeni girişim, artık böyle yapmak istiyorum. Bunu katma, bunu katma. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Pizza yapıyoruz. Yanlış duymadınız. Pizzeria Freddy'ye için. Freddy'ye vereceğiz. O yüzden şaka yaptım, şaka. Arkadaşlarıma ispatlayacağım bunu yaptığımı. Bugün sizlerle birlikte Ömer F ile birlikte kamerayı yaklaştırayım. Kamerayı annem çekiyor. Evet, bu tiple. <laughs> Bugün pizza yapıyoruz birlikte Ömer F ile. Yani <laughs> en fazla ne diyebilirim? Bunu arkadaşlarım izlemesini istiyorum. Lütfen izleyin. Like like. Şaka yaptım, like. Bu videoda izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir oyun. Arkadaşımın bana önerdiği. Eskiden oynadığı. Ama yani biber falan açtım ama bugün çok malzememiz yok. Yani büyük bir pizza o kadar büyük yapamayız. Ama yapmaya çalışacağız. Azıcık da sen yap.
Sen onları dökme üstünden.
Boş ver, boş ver. Bugün pizza yapacağız birlikte Ömer Efe ile. Malzemelerimizi gösterelim. Gelin. Yediğimiz yemekler bunlar. Malzemelerimiz mi? Zeytin, sucuk. Dur, sen yapmaya devam et. Salça, mısır ve peynir. Ha, peynir diyorum işte. Bir şey. Tamam, daha Ömer Efe çekebilir misin? Gerçekten bir pizza yapıyoruz. Göreceksiniz videonun sonunda çok iyi bir şey yapacağım. Ama videoya yaptığımız pizzayı koymayacağım. Çünkü sürpriz. Yani videoya ilerletirsiniz. Part 2. Part 2. Ya ilerletirseniz ya da normal olarak izlerseniz görürsünüz nasıl bir pizza yaptığımızı. Gezdiriyoruz pizzamızda.
Böyle
Çorba gibi. Kan gibi.
Benim sabah burnum gibi.
Ne burnuna? Burnu kanamıştı. Şimdi azıcık şöyle yaymak istiyorum. Tamam. Yayayım mı? Yayayım, tamam. Birazcık. Yeterince koyduk mu?
Hı? Bu arada buradan beni izleyen Ömer Fegürbüz ve Toprağa sesleniyorum. Selam. Onlar benim arkadaşım. Sence yeterince koyduk mu anne?
Hı hı.
Annem tam dediyse kaşıkları geri koyalım. Ömer gel. Koy. Kaç tane koy ama bana da bırak. Ben de koyayım azıcık. Tamam. Anne ben yine un almalı mıyım elime?
Hı hı.
Evet, tamam o zaman. Ben koyayım. Ben böyle böyle gideceğim. Sizce yeterince oldu mu?
Hı hı.
Boşlukları doldurmamaya çalışıyorum da.
5-6 tane daha koyalım ben.
Doldur doldur. Daha doldurun. Bayağı dolu olsun üstü.
Fazla peynir tadı gelmez.
Gelmez.
Ve çekiliş yapacağız. Bir kişiye bunu vereceğiz. Şaka yaptım şaka. Gösteriyorum yaparsınız.
Şimdi
Sen bir şeyler koy, ben bir şeyler.
mısır koyalım ilk önce.
Mısırı en son koy. Mısırı en son koyalım. Bak sen hangi... Ben sucukları koydum. Sen de zeytinleri.
Fark etmez. Beraber alın, koyun.
Tamam. Öyle de koy.
Tek tek değil de birazcık dolu dolu alın elinize.
Şöyle yapacağım bak.
Etrafa yayın.
Selam. Pizzayı da gösterin azıcık. Lütfen annecik bey. Ya da bayan. Çok fazla koyduk. Şaka yaptım şaka. Bu nasıl çok fazla olabilir? Zeytinler birazcık büyük. Yani çünkü doğrak zeytin bulamadık. Tamam koyduk koyduk. Ama bir şey kaldı.
Mısır.
Evet. Mısır mısır severim ben. Yerim yerim. Seve seve yerim. Murphy gel sen. Mısır çok severim. Meyve mi sebze bilmiyorum ama herhalde sebzedir. Çok severim. Ama çok fazla, çok da fazla koymayalım. Değil mi? Bence yeterince koyduk. Sence?
Hı hı.
Hadi son kere koy. Ben de son kere koyuyorum. Şuralara koyacağım bak. Şimdi ne yapmamız lazım?
Fırına götürmemiz lazım.
O zaman fırına götürelim. Dur dur. Dur videoyu dur. Videoyu dur.
Hayır.
Boş ver.
Mısır ısındıktan sonra olan gibi boş.
Boş ver. Boş ver. Boş ver. Boş.
Başlattım.
Tamam. Evet. Şimdi fırına koyuyoruz galiba.
Tamam. Şuradan kaç dakikaya almıştık geçen?
Geçen 20 olmuştuk herhalde.
Ben 20'ye alıyorum.
Geçen hayır.
Ama sen yoktun oğlum.
Başka zaman yapmıştık ya şey yani.
O zaman pizza yapmayayım. 20'ye aldım ben onu.
Tamam.
Bunu ne alıyorduk? Bu 100'e.
O duruyordur zaten doğru yerinde. Tamam.
Dur dur, evet turu yapmayacağız. Evet turu yapmayacağız. Ömer Efe. Şimdi bizim Ömer Efe ile oynadığımız bir oyun var. Oyun şöyle. Ömer Efe veya ben şu balonu görüyor musun? Bir dur dur.
Bu balonu yapıp böyle üfleyip o patlatmaya çalışıyoruz.
Hayır, üfleyip patlatmaya çalışıyoruz. Ama mesela Ömer Efe üflemeye çalışıyorsa ben patlatacağım.
O yapmaya çalışıyor, ben patlatacağım.
Evet, doğrusun.
Hadi başlayalım.
O zaman at.
Şuraya koy, şuraya. Böyle koy.
Nasıl koy?
Şöyle.
Şöyle. Dur, çekiyor mu? Çekiyor değil mi? Çekiyor, çekiyor. Onlar çekiyor diyor.
Çekiyor.
Çekiyor. Çekiyor, çekiyor. O zaman at. Ne yapıyorsun? Hadi şişir.
Yok, çekmiyor.
Çekmiyor mu?
Çok az. Buna ver.
O zaman ben bunu her zaman elimde tutacağım. Sen de atacaksın. Pat. Hadi.
1, 2, 3.
Geliyor geliyor. Balonlar. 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 Balon. Bir dakika, hayır. Bunu bir yere koymamız lazım. Ömer Efe dur. Bunu bir yere koymamız lazım. Veya birinin tutması lazım. Çünkü balonlar gözükmüyor. Dur Ömer Efe.
Bir hay.
Bilmiyorum bir şey yapıyor. Annem ne yapıyor? Annem kettle'ı yapıyor. Kim tutacak bu kamerayı? Hayır tamam, annem izin veriyor. Yok, annem tutacakmış. Annem tutacakmış. Balon patlatma canım. Hadi. Şişir balonu patlat. Hadi gelsene. Buraya gel. Ah. Gitsin.
Ay damlıyor bu arada yere.
O damlaya damlaya görüyorum. Bak şimdi bak bak bak. Sinek mi? Bir balonu bile patlatamıyorum.
Şişir.
Aferin.
Şişir. Pişir. Bunu kalmış.
Nasıl?
Beni öldürmeyi mi düşünüyorsun? Dostum beni öldürmeyi mi düşünüyorsun?
Şişirilmiyor ki.
Ha? Hop. Hayır ya. Çok büyük oluyordu. En büyüğü oluyordu.
Geri indi.
Tamam azıcık da ben şişireyim, tamam. Hadi ver. Şimdi ben şişiriyorum. Neyse. Bam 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 güm.
Yavaş yapacağım.
Altına değeceksin.
Dur.
Direkt bırak böyle.
Bir dilek topu. Dilek tutsaydın ya.
Minicik bir tane. Böyle.
Ya.
Böyle yavaş.
Dilek tut dilek.
Çapak mı yapmıyor bir şey ya? <laughs> Direkt patlıyor.
Dilek tutuyorum.
Hayır patlama.
Tuttum. Dileğimi tutabildim. Çok büyük oldu. Göstersene orayı.
Hı hı, gösterdim ki.
Hı. Bakın bakın da büyük oluyor. Kafamda patladı. Artık normal balon olmuyor, kocaman balon. Gerçekten. Çünkü üflemedim daha fazla. Sanki kırıyormuş gibi yere düşüyor. Bari gel burada. Selam. Şimdi bu sefer Ömer Ferit'e bir şey oldu. Yani Ömer Ferit bunu şu anda bilmiyor ama bak. Olmadı. Bak. Üflüyorum ve ileri gidiyor.
Evet.
Doğru gidecek. Ve sadece bunun için açmadım. Bir şey daha söyleyeceğim. İyi haber bu. Bir düşünün. Ya boş ver, boş ver göstermeyeyim işte. Yani bunu şişiriyorsun, üflüyor. Yukarı üfler, yani buradan üflersen şey oluyor. Havaya gidiyor. Boş ver, burada kalsın. Şurada kalsın. Ve iyi haber. Tahmin edin. Süreniz doldu. Tabii ki de pizza oldu. Açalım.
Pide gibi gözüküyor. Ve bayağı büyük. Bu arada şuradan bir ısırık alırmış gibi onu annem oldu mu baktı. Oy, pizzaya bakın Merve. Ben önceden yaptığım pizzayı getireyim. Açtın mı? Tamam. Şimdi de şu pideye benzer şeye bakın. Bakın şuna bir bakın. Birazcık sıcak. Şimdi yapmamız gerekenler ne mi? Sence ne?
Ketçap.
Yemek yemek. Ama ketçap da getirsek iyi olur. Ve bıçakla.
Ketçap, mayonez.
Yok mayonez. Ketçap. Ketçap. Şimdi ben ne yapacağımı biliyorum. Ama ilk önce yapmam gereken şey şu. Tabii ki de şuradan bir tane kap. Hayır. Ketçapı sıkacağım. Orada var mı? Var mı?
Al.
Ha, tamam. Evet. Ketçap için bir ketçap. Hadi başlat. Başlattın mı? Tamam. Açtığım şeye bakar mısınız? Mert Gültaş. Umarım bu videoyu izlersin. En sevdiğim YouTuber'lardan biri sensin. Bakın Minecraft'tan, ay, Lego'dan Minecraft şeyi yaptım. Anladınız işte. Kafası. Givugi, Enderman, Figür, Blue ve pizza. Bunu elimizle yiyeceğiz. Evet. Çok sıcak. Eldiven.
Çok sıcak değildir. Daha ben tadına baktığımda soğumuştu içi.
Nom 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 nom. Canım.
Evet, fikriniz nedir?
Güzel.
Senin fikrin ne?
Bir kere daha deniyor.
Aha da bu. Örümcek görünümlü tren buydu işte. Oyun kapağında gördüğüm buydu. Hı? Bu oyunun bir arka hikayesi gibi bir şey var mı? Bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben ilk kez görüyorum, ilk kez oynuyorum. Evet efendim.
Bu
Diyorlar.
İğrenç. Şaka yaptım şaka. Tabii ki de güzel.
Girişini bir süredir planlıyorum.
Yani mükemmel.
Her şey hazır.
Ama tabii zeytinler ağır tat yapıyor.
Tanışılacak birkaç kişiye Durmak işte bilirsin. Abi kafamı karıştırıyorsun ya.
Yani.
Konuşunca kafam karışıyor.
Yoksa mükemmel. Ama